Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dört ve dört harften üretilmiş beş ve altı harfli fiilleri işleyeceğiz. Er-Rubâ'iyyül mücerredu, rubai mücerret yani kökü dört harfli olan fiiller, vesvese fiili gibiyim ve meziduhu ve e, onun artırılmış, eklenmiş hali olan beş ve altı harfli fiiller. Besmele kablel kıraati, okumadan önce besmele çekti. Evet, bunlara kısaltma fiili gibi düşünebilirsiniz. Arapçada bazı fiiller var. Bunları e, bilelim yani. Yavaş yavaş metinlerde geçtikçe görelim. Besmele, Bismillah'ın ilk okunan dört tane harfinden alınmış suni bir fiil yani. Sonradan yapılma. Kelimenin kökü ile besmelenin alakası yok. Sözden alınma, kısaltma fiili. Şöyle şöyle dedi dem, demiyor da besmele. Gale Bismillahirrahmanirrahim yerine kısaca besmele diyorlar. Aynı bizdeki mantık. Bismillahirrahmanirrahim dedi demiyoruz. Besmele çekti diyoruz. Biz de kısaltıyoruz. Evet. Tam'ene er-raculu veledehu. Adam çocuğunu sakinleştirdi. Dahracel kurete selciye. Evet, kar topunu yuvarladı. Tedahrecetil kuratun. Evet. dört artı bir bir tane fiilimiz var. Bir tane babımız var. Dahreceden tedahrece yapıyoruz. Evet. Dahrece yuvarladı, tedahrece yuvarlandı oluyor. Ama bu bab Kur'an-ı Kerim'de örneği yok. Değil mi? Bu babın örneği yok. Onun için bunu çıkardık. Yetmeennem mutmain oldu, hoşnut, razı oldu, e, sakinleşti. İlâ kelamihi. Evet, sözüne, yani sözüyle yatıştı diyebiliriz. İhrancemel ummalu emamel müdiri. Müdürün önünde işçiler toplandı. Şimdi tabii biz bazı fiil, geçen derste de ihşevşene geçtim. Ee, ama bunlar çok kullanılan kelimeler değil. Yani ihrancemeyi e, belki hayatınızda bir daha duymayabilirsiniz. Veya bir iki defa bu kalıptan bir kelimeyle karşılaşabilirsiniz. Evet, bu babı da biz çıkardık. Ee, Kur'an'da örneği yok ama hadislerde ve şiirlerde denk gelebilirsiniz.
E, Araplar ihrancemeyi sokaktaki bir araba e, ihranceme derseniz büyük ihtimal bilmeyecektir manasını. Onun yerine içtema'yı kullanıyorlar çünkü. E, ihrancemen nadir kullanılan bir kelime. Toplandı. Harceme topladı, ihranceme toplandı. Evet. Ne olmuş? E, harceme başına hemze gelmiş, bir de nun gelmiş, değil mi? Aynel fiilden sonra nun harfi eklenmiş. Burada da hemze eklenmiş ve e, ikinci lamel fiil şeddelenmiş. Rubâ'il mücerredu mâ kânet hurufuhu hurufuhu erba'atu asliyeten. Dört harfi de kök harfi olan fiildir. Zelzele, fealele gibi, besmele, fealele ikisinin vezni aynı. Evet. Kur'an'da değil mi? Bu'thira var. Ve izel kuburu bu'thirat. Zuhruf suresi var. O da bak kökü dört harflidir. Evet. Vesvese yuvesvisyu, değil mi? Ezbere biliyoruz. Çok yok ama yani Kur'an'da toplasanız e, dört harfli fiil yirmi tane yoktur toplam. Daha azdır. El mezidu kısmani. Evet. dört artı dört eklemeli fiiller iki kısımdır. Bir harf ekleme, iki harf ekleme şeklinde. Tedahrece, tefe'alele, yetefe'alelu, tefe'alulun. Tedahrace, yetedahracu, tedahrucun. Tezelzele, yetezelzelu, tezelzülün şeklinde çekimi yapılır. Mazi, muzari, mastar. İki harf eklerken yukarıda söylediğimiz gibi yatma'enne, yatma'innu, yatmi'nanun, ihranceme, yahrancimu, ihrincamun şeklinde gelir. Evet. Tedahreceyi ve ihrancemeyi çizelim. Onları Kur'an'da geçmiyor diye çıkardık. Evet. Bunun ikinci bir mastar kalıbı daha var. Dahraceten ve dihracen. Fe'aleleten ve fi'alelen, değil mi? Zelzeleten ve zilzalen. Ee, hatta biz genelde Zilzal suresi diyoruz sureye. Araplar genelde Zelzele suresi diyor. İkisi aynı şey. İkisi de mastarı. Evet.
Yakşa'arra, yakşa'irru, ikşi'raran. İşme'ezze, yeşme'izzu, işmi'zazen. Evet. Yadmahalle, yadmahillu, yadmihlalen. Evet. Az kullanılır ama yine de bilelim bunları. Evet. Önce çekimlerden başlayalım. Evet. Meşhur olmayanların çekimini istemiyor. Evet. Bizim derste istediklerimizi sadece çekimini almış. Çıkardıklarımızı istemiyor. Besmele, besmele, besmelu, besmelet, besmelete, besmelne, besmelte, besmeltüme, besmeltüm, besmelti, besmeltüme, besmeltünne, besmeltu, besmelne. Yübesmilu, yübesmilani, yübesmilune, tübesmilu, tübesmilani, yübesmilne, tübesmilu, tübesmilani, tübesmilune, tübesmiline, tübesmilani, tübesmilne, tübesmilu, nübesmilu. Biz besmele çekeriz, çekiyoruz. Besmil, besmile, besmilu, besmili, besmile, besmilne. Siz kadınlar besmele çekin. İtmaenne, itmaenne, itmaennu, itmaennet, itmaennete, itmaenenne. Değil mi? Bunu ihmarra ile beraber çekimini yapmıştık. Ee, şeddeyi açtık. İtma'nente, itma'nentüme, itma'nentüm, itma'nenti, itma'nentüme, itma'nentünne, itma'nentu, itma'nenne. Biz razı olduk, hoşnut olduk, memnun olduk veya e, mutmain olduk. Gönlümüz yatıştı. Yatmainnu, yatmainnani, yatmainnune, tatmainnu, tatmainnani, yatma'ninne. Yatma'ninne. Tatmainnu, tatmainnani, tatmainnune, tatmainnine, tatmainnani, tatma'ninne, tatmainnu, natmainnu. İtmainne. Evet, muzariden yapılır. İtmainne, itmainnu, itmainni, itmainne, itma'ninne şeklinde bunları yazarsınız. İtma'ninne o nasıl yazılır? Bir tanesini örnek vereyim. Evet. Yatma, değil mi? Elif, elif üzerine yazacağız. İtma'ninne.
Evet. Niye elif üzerine yazdık hemzeyi? Çünkü kelime ortasındayken hem kendi harekesine hem de öncesinin harekesine bakıyoruz. Hangisi daha güçlüyse onun desteğiyle yazıyoruz. Fetha'nın desteğiyle yazdık. Fetha tabii ki sükundan daha güçlü. Evet, o konuyu da işlemiştik değil mi? Hemzenin yazılış kurallarını. Evet. Bu sefer ayetlerden başlayalım. Evet. Has hasa, değil mi? Ortaya çıktı. Gerçek ortaya çıktı. Has hasa. Yatma'enne, yatıştı. Kalbi e, sakinleşti. Takşairru, yakşa'arra, yakşairru, takşairru. Fiili muzari. E, kendi zaten örnek fiilimiz bu. Evet. Vesvese yuvesvisu. Dahrece babı, fealele babı. Evet, böyle e, olunca buna muzaaf diyorduk değil mi? yirmi üçüncü derste geçmiştim. E, Aksam-ı Seba konusunda vesvese muzaaf fiile dahil oluyor. Dört harfli. Vesvese verdi, fısıldadı. Evet. Bu'thira saçıldı, etrafa e, yayıldı, atıldı anlamında. Değil mi? Kabirdekiler etrafa saçıldığı zaman, yani e, çıkarıldıkları zaman, diriltildikleri zaman. Zuhziha uzaklaştırıldı meçhul. Zahzaha meçhulü zuhziha gelmiş. Evet. İşmeezzet burkuldu. Yani kalbin burkulması, daralması. Evet, kalpleri iman, ahirete iman etmeyenlerin kalpleri burkulur, daralır, rahatsız olur, sıkıntı basar. Evet, Allah'ı tek başına, Allah tek başına zikredildiğinde, kendi putlarının isimleri anılmadığı için, evet, yuvesvisu, vesvese yuvesvisu, evet, fiili muzari oluyor. Dahrece yudahricu gibi vesves, evet, mübalağalı ismi fail oluyor. Dört harfli kökten gelmiş.
Tam'ene zikrullahi kulubel mu'minin. Allah'ı zikretmek müminlerin kalplerini yatıştırdı. Tam'ene yutam'inu diye muzariye çeviriyoruz. Adam Kur'an okumaya okumadan önce besmele çekti. Besmele yübesmilu. Harekelere dikkat edelim. <clears throat> Her velet talibu ila dahilil mebna. Öğrenci binanın içine doğru koştu. Yani hızlıca yürüdü. Tem, yani bu hafif tempo koşu. Jogging var ya İngilizcesi. E, hervele deniliyor. E, Umre'ye gittiyseniz orada da bilirsiniz. E, Safa ile Merve arasında iki yeşil ışık arasında hervele yapılıyor. İşte bunun mastarı hervele. Sonunda kapalı T var. <clears throat> Ve hafif tempo koşuyoruz. Evet, Hazreti Hacer'in anıs, anısına. Evet, asker evet, dağın tepesinden değil mi? A'la, en üstünden. Dağın tepesinden taş yuvarladı. Evet. Adam metni Arapçaya tercüme etti. Nas kelimesi dini bir terim olarak ayet ve hadis demektir. Burada genel anlamdaki nas, metin, parça. Evet. Şeytan ona vesvese verdi. Evet, terceme yutercimu, dahrace yudahricu, hervele yuhervilu olacak. Havkale yuhavkilu. Veya bunu havlaka diye de kullanıyor, kullanılır. İkisi de var. Havkale veya havlaka. Evet. Şeytan ona vesvese verdi. F'ye burada bunun üzerine, bundan dolayı sabah namazını kılmadan uyudu. Değil mi? An, nâme an. Kılmadan uyudu diyebiliriz. Adam haberi duymasından sonra la havle ve la kuvvete illa billah dedi. Evet, bu da kısaltma fiilinden. Besmele geçti. Bir de havkale geçti. Başka da geçecek aşağıda. Evet. Havkale yuhavkilu.
Hepsi şey değil mi? Hüveye göre burada çekimini yapmıyoruz. Hepsi hüveye göre gelmiş. Evet. Bunları da muzariye çevireceğiz. İtma'enne yatme innu. Onu tırnak üzerine yazacağız. Yatme innuyum. İşme ezzet. Evet. İşme ezze yeşme izzu teşme izzu olacak değil mi? Müennes. Teşme izzu. Evet. O da tırnak, e, tırnak üzerine, yağ üzerine yazılacak. Tefelsefe yetefelsefu yetefelsefune. Evet. Hüme göre. Felsefe, tefelsefe felsefe yaptı. Yani filozof gibi düşündü. Evet. Veya bazen olumsuz anlamda da olabilir. Tefelsefe yani e, yani filozofluk tasladı değildi ama onun gibi tasladı anlamına da gelebiliyor. Bazen olumsuz bir anlamda da kullanılabilir. Evet. Mesela e, teallemi e, bazen işte alimlik tasladı gibi bazen görebilirsiniz. Nadiren o anlamda kullanılabilir. Veya işte e, bilginlik tasladı şeklinde duyabilirsiniz. Evet. Teba'therat el evraku geçişli okuyoruz. E, Teba'theratil evraku fissahati. Kağıtlar alana saçıldı, dağıldı. Evet. Teba'thera yeteba'theru teteba'theru. Teteba'therul evraku diyeceğiz. İzmahalle yazmahillu yazmihlalen değil mi? Yavaş yavaş giderek yok olmak demek. Yok olmak. Ee, ebediyen sana yok, ırkıma yok, izmihlal değil mi? İzmahallel mâ'u kurbe şecerati. Ee, su ağacın yakınında yok oldu. Giderek yok oldu. Tezelzelet el ardu lil merrati thaniyeti. Geçişli okuduk. Tezelzeletil ardu. Evet, zelzele sarstı, tezelzele sarsıldı. Evet. Yeryüzü ikinci defa sarsıldı.
Tezelzele, yetezelzelu, tetezelzelu dedik cevaba. Yazmahalle, yazmahillu dedik. Yakşa'arra, yakşa'irru olacak. Ne demiştik? Bu cilt kelimesiyle falan kullanılır. Direkt insan için kullanılmıyor dedik zaten. Yani tüylerim diken diken oldu diye bunu yuvarlayacağız. Yani derim irkildi e, yerine çok hoş durmuyor. Derim irkildi. Tüylerim diken diken oldu. Min savti zücac. Camın sesinden. Evet. İstenilen baba sokuyoruz. Evet. Zelzele, tezelzele. Harceme, ihranceme. Topladı, toplandı. Dam'ene yatme'enne. Sakinleştirdi, sakinleşti. Felsefe, evet. Yani felsefe yaptı. Tefelsefe, o da. Evet, filozofça düşündü. Filozofluk tasladı. Kaş'ara yukaş'irum. Evet, İkşara geçmişti. Bu onun dahraca babındaki hali. Yani müteaddisi. Değil mi? Yani e, ürperdi değil, titredi değil, titretti anlamına geliyor bu. Yakşara da titredi, tüyleri diken diken oldu anlamına gelecek. E, bunu şeyle de belki karıştırabilirsiniz. Daha önce e, tef'il babına örnek olarak kaşşara yukaşşiru demişti değil mi? Onda ayin yok tabii. E, o ayrı. O kabuğunu soymaktı. Evet. Veya Türkçedeki kaşar kelimesine biraz benziyor. Hiç mana olarak alakası yok. Evet. İkşa'arra. Kaş'ara titre ürperti. E, İkşa'arra ürperdi. Tüyleri diken diken oldu. Ba'sera e, saçtı, dağıttı. Evet. Teba'sera saçıldı, dağıldı. Kahkara evet, caydırdı. Tekahkara caydı. Ferka'a dinamitledi, havaya uçurdu. Yani bir şeyi gürültü çıkaracak şekilde bir şeyi sıkıştırdı veya patlattı.
Kara, e, ferka'a. Evet. İf, ifranka'da havaya uçtu. Patladı anlamına geliyormuş. Bunlar az kullanılan kelimeler. İmnel feraga bir rubâ'iyyil münasip mimma ye'ti. Değiştirmeden yerleştiriyoruz. Evet. Ruhu, evet. Ne olacak? Gargarat. Ruh semai müennestir. Ee, kelime-i şehadeti söyledi. Evet. Ruhu ne diyeceğiz bunu? Gargara, ağızda gargara yapmak anlamında olur. Veya bu ölmeden önce insanların ağızda bir fokurdama sesi çıkar. Can çekişme diye tercüme edebiliriz. Yani burayı can çekişti veya ne diyelim ruhu ağzına geldi ve kelime-i şehadeti söyledi. Evet, adam Safa ve Merve arasında hervele yaptı. Yani e, hafif tempo koştu. El kitabel cedide ila seb'i lugatin. Evet, yeni kitabı yedi dile tercüme etti. Evet. Tercüme. Ma'a estikaihim. Bu daha önce geçmişti değil mi? Terceme dört harfli bir fiildir. Yani raceme taş atmak kökünden gelmiyor. Terceme yutercimu. T kelimenin aslından kök harfi. Evet. Arkadaşlarıyla sosyal medya üzerinden sohbet etti. Değil mi? Derdeşe. Evet. Tevasul iletişim demek. Vasale ulaştı. Tevasul iletişim, paylaşım, top, sosyal paylaşım, sosyal iletişim araçları, sosyal medya. Evet. Yeryüzü sarsıldı, değil mi? O da semai müennes. Velem e, teskit sakata yeskutu. Teskutu e, el ebniye geçişli okuduk. Velem teskutil ebniyetü binalar yıkılmadı. Değil mi? Burada düşmedi değil de yıkılmadı diyeceğiz. Lillahil hamd. Allah'a hamdolsun. Evet. Leha demiş. Şeytan vesvese verdi. Ona yukarıda erkeğe vermişti. Burada kadına vermiş. Fenamet ve lem tusallil fecra. Sabah namazını kılmadan, kılmamış bir halde uyudu. Değil mi? Bu vava vava haliye diyoruz. Salle, yusalli, tusalli, lem sonundaki ya'yı düşürdü.
Cezm hali. Gece as'ase zaten tek, tek kelime kaldı. Çöktü yani iyice karardı. Fe evkadnel mesabih, biz de lambaları yaktık. Evkade tutuşturmak, yakmak demek. Eski bir dönemde olsaydı kandiller derdik ama günümüz için kullanıyordur. Onun için lambalar, ampuller diyeceğiz. Evet, as'ase azleme demek. İyice karardı. Çöktü, kısacası çöktü. Gece çöktü. Evet. Muzari emir mastar yapıyoruz. Besmele yübesmilu besmil besmeleten ve bismelen de olabilir. Vesvese yüvesvisu vesvis vesveseten ve visvesen. Yakşa'arra yakşa'irru ikşa'irra ikşi'raran tefelsefe yetefelsefu tefelsef tefelsüfen veya sün, son harekesi önemli değil. Terceme yutercimu tercim tercemeten. Evet, Türkçe'ye tercüme diye geçmiş ama e, terceme olacak. Eski kitaplarda da tercemeyi hal falan yazar. Değil mi? Biyografi anlamında. Tercemeten ve tircemen de gelebilir diyeyim. Hamdele yuhamdilu, hamd etti değil mi? Elhamdülillah dedi. Hamdele yuhamdilu ham, hamdil hamdeleten ve himdalen. Sebahale, sebahale de subhanallah dedi. Evet. Sebahale. Ama bu pek kullanılmaz. Daha çok sebbaha kullanılır. Kur'an'da da çokça geçer. Sebbaha. Sebahale yusebahilu sebahil sebahaleten ve sibahalen. Havkale yuhavkilu havkaleten havkil havkaleten ve hikalen. Vav y'ye dönüşecek. Hikalen. Hellele e, tef'il babıdır. Bunu buraya yanlışlıkla koydum. Hellele yuhellilu hellil e, tehlilen. La ilahe illallah dedi. Evet. Kalıp olarak ama aynıdır. Bakın. Hellele dahrace. Hareke olarak aynıdır. Karıştırdım. Mastarı helleleten gelmez yani. Bunun mastarı tehlilen gelir. Tef'il babından. Derdeşe yüderdişu derdiş derde, derde şeten ve dirdeşen.
Yani çeşitli konularda e, gizlice konuşmak demek yani. Sohbet etti. Gargara, yugargiru, gargir, gargaraten ve gırgaran gelebilir. Evet. Haydi bakalım, babları bitirmiş olduk. Şimdi binada otuz beş bab var ama biz bunları on sekize düşürdük. Belki diğerleri ne olacak diye düşünebilirsiniz. Diğerleri çok önemli değil. Karşınıza çıkma ihtimali e, düşük. E, hatta şunu da söyleyelim. otuz beş babın dışında da bablar var. İr'ave, yer'avi gibi fiiller var. E, işlemediğimiz babların karşınıza çıkma ihtimali e, otuz beş babın dışındaki fiillerin karşısına çıkma ihtimaliyle neredeyse aynı yani. Onun için onları çıkardık arkadaşlar. Evet, hayırlı günler, iyi çalışmalar diliyorum.